Merhabalar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün yeni bir car parking videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar biraz yeni gelen güncellemede konuşacağız. Ee, belki çok kişi öğrenmiştir ama hala bilmeyenler için veya car parking'de çok ilgilenmeyenler için yine bir bahsedeyim. Ee, bilenler vardır, birkaç gün önce car parking'e bir güncelleme gelmişti. dört yeni araba gelmişti. Belki bilenler vardır. Ama sonrasında yeniden bir güncelleme geldi ve bu güncellemede de benim çok beklediğim açıkçası bir TOFAŞ Kartal geldi. Yani ben bayağı uzun zamandır bekliyordum. Bildiğiniz TOFAŞ Kartal'ı getirmişler. Bayağı çok beğendim. Bayağıdır bekliyordum ben Car Parking'e bu arabanın gelmesini. Bu arada e, arkadaşlar bu hesap benim gerçek hesabım değil, yan hesabım. Ondan biraz böyle bin beş yüz kırk T L'm falan olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani ben bu hesapta şimdi bu Android bir cihaz da benim kullandığım diğer cihaz genel e, iOS olduğu için daha güncelleme gelmedi. Baktım bayağı güncelleyemedim. E, belki gelir mi gelmez mi ona bir güncelleme bilmiyorum da bu Android bir cihaz olduğu için buna geldi. E, fakat e, şu şekilde geldi. Birazdan detaylarını göstereceğim. Yani bu da yan bir hesaptı. Ben sadece bunu da TOFAŞ Kartal almak için böyle e, park görevleri falan yaptım. Öyle aldım. Ondan bin beş yüz kırkım falan kaldı. Bu arada e, hala güncellemeyi yapamayanlar varsa onu da şimdiden göstereyim. Hemen bir çıkalım şuradan. E, arkadaşlar güncellemeyi bilmeyenler için şöyle ben bir göstereyim. Belki hala güncelleme yapamayanlar vardır. Ben de ilk başta yapamamıştım. Sonradan öğrendim. Şimdi arkadaşlar Play Store'a geliyorsunuz. Tabii iOS'ta olmuyor galiba daha maalesef. iOS kullananlar için olmuyor. Ben de genelde iOS kullanıyorum ama olmadı. Ee, şöyle Play Store'dan arkadaşlar Car Parking'e giriyorsunuz. Şöyle bir altta bakın burada beta test kullanıcısınız diyor. Ben katıldığım için ayrıl seçeneği var da siz daha katılmadıysanız burada katıl diye bir seçenek olacak. Ona basacaksınız. Ee, böyle beta'yı kullanmak istiyor musunuz gibi bir yazı çıkacak galiba. Ondan da böyle katıl falan bir seçeneğe daha basacaksınız. Sonra birkaç dakika bekleye, beklemeniz gerekiyor. Öyle uyarı veriyor. Zaten hesabınız e, şeye aktarılıyor diyor. Beta sürümüne aktarılıyor diyor. Birkaç dakika bekliyorsunuz. Sonra burada e, güncelleme işareti gelecek. Ona güncelleye basıp oyunu oynayabilirsiniz. Ben de ilk başta güncellemeyince öyle bir seçenek yoktu dedim. Niye gelmedi? Android'e gelmiş olması lazım diye düşündüm. Fakat e, sonradan e, öğrendim. E, şu alttaki şeye basmanız gerekiyormuş. Katıl seçeneği. Ben dediğim gibi katıldığım için ayrıl seçeneği var sadece. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. E, o öyle yani oluyor. Şimdi biz yeniden Car Parking'e girelim. Yalnız e, bu tablette bir sıkıntı var. İkide bir reklam çıkıp duruyor. Ben nedenini anlamadım. Virüs mü girdi? Ne oldu anlamadım. Yani böyle YouTube'dan değil, tableti bir açıyorum, bir bakıyorum reklam çıkmış. Neden öyle oluyor anlamıyorum. Virüs falan mı girdi anlamadım da. Yani saçma sapan reklamlar çıkıyor.
Herhalde virüs girdi ama şu tablete de bir aslında sıfırlayıp bir şey yapmam lazım ya. Baya yani donuyoruz zaten. Yani donmaktan değil de ikide bir reklam çıkıyor. Neyse, e, gördüğünüz gibi Tofaş Kartal'ımız bu. E, bir de e, bir şey de var. E, şimdi bu araba daha beta sürümde galiba. Ondan şu anlık bir modifiye seçeneği yok. Şuradan zaten görüyorsunuz body, body kit mi ne diye bir seçenek vardı ya, bu arabada yok gördüğünüz gibi. E, diğer başka arabam var mı benim? Bir dakika. Ha, bir tane Tofaş'ım daha var. E, bunda bakalım olacak mı? Evet, bakın burada body seçeneği geliyor ama o Tofaş Kartal'da gelmiyor. Daha geliştirme aşamasında diye biliyorum. Ondan daha öyle bir modifiye seçenekleri yok. E, böyle bir e, Tofaş Kartal'ımız var. Şimdi bir sürüşe başlayalım isterseniz. Bir içini de göstermek istiyorum sizlere. Hemen bir içinde görün. İçinde çok güzel bir detay var. Hemen bir başlayalım oyuna. Ya ben bayağıdır bekliyordum. Sonunda getirdiler ha Tofaş Kartal'ı yani. Bayağıdır bekliyordum ben bu oyunda. Ee, bildiğiniz gibi sanırım biliyorsunuzdur. Böyle hız tabelaları falan da geldi. Şurada görüyorsunuz. Yalnız tablet biraz donuyor. Kusura bakmayın. Ee, şöyle Allah nerelere basıyoruz ya, ne oluyor? Hemen şöyle bir içinde göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar bakın Türk bayrağı <laughs> eklemişler. Baya güzel bir detay olmuş. Ben baya beğendim. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Türk bayrağı. Baya eklemişler ha. Hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını ama Türk bayrağı eklemişler. Bu arada içi de böyle. Direksiyonun Tofaş'a baya benziyor. Şöyle arkasını da bir gösterecek olursak. Ee, arkası da şöyle. Arkası da baya güzel gözüküyor. Arabanın içinden arkası baya iyi gözüküyor bence. Baya bildiğiniz Tofaş Kartal yapmışlar ya. Baya benzetmişler. Ee, şöyle. Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir hız tabelası var. Bu Tofaş Kartal'la gelen güncellemede gelmedi. Ondan hemen önceki güncellemede geldi. Ee, ondan sonraki güncellemede sadece Tofaş Kartal'ı getirdiler diye biliyorum. Zaten hemen ardından geldi galiba. Öyle çabuk hemen geldi. Bu arada gördüğünüz gibi burada hava balonları falan var. Hava balonu muydu ya, bunun ismi neydi? Neydi ya? Unuttum bak, şu üstteki kırmızı şeyler var ya, onları unuttum. Hava balonu gibi bir şeydi galiba. Ee, buraya da bir tabela eklemişler. Bu güncellemeden önce burada bir tabela yoktu şu köprünün orada. Bunu da eklemişler. Yani bayağı gerçekçi şeyler eklemişler bence. Şu güncellemeden önce şu şey var mıydı bilmiyorum. Hani şurada Car Mechanic diye bir yer var ya, o güncellemeden önce galiba yoktu. Orası boştu galiba. Güncellemede getirdiler galiba. He, bu arada bir e, şey daha var. E, güncellemeden sonra araba yıkama yeri geldi. Arabayı böyle kirlettiğiniz zaman yıkayabiliyorsunuz. O özellik de bayağı iyi olmuş. Şöyle bir üç yüz altmış kameradan da göstermek istiyorum. Şöyle hemen. Heh. Şu şekilde arkadaşlar. Sesini de bir duyurmak istiyorum. Hemen biraz sesi açayım.
Bir dakika, biraz dondu. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar sesi böyle. Biraz daha açayım. Allah, biraz tablet donuyor da. Evet, yani Tofaş sesi değil ama kötü bir ses de değil bence. Ama Tofaş sesi olsaymış tabii daha iyi olurmuş. Böyle bir e, ses arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani Tofaş Kartal bu. Bence baya güzel olmuş. Modifiye seçenekleri de belki sonradan gelir. Şu ayna detayını da çok e, ben beğendim. Baya Tofaş e, aynasını eklemişler, yani gerçek. Bir önceki normal Tofaş'ta da Tofaş aynası vardı da bu aynayı da baya beğendim. E, onu da söyleyeyim. Yalnız e, şu ön tamponun olduğu yere falan böyle plaka falan koyamıyorsunuz galiba. Hani böyle şeylerden plaka yapıyorsunuz ya, sadece arkaya yapabilirsiniz. Olmuyor önde galiba. Ben denemiştim zaten, olmadı. Şu an arkaya plaka yapmadım da öne olmuyor galiba, şu siyah şeyin olduğu yere. Yani bu şekilde arkadaşlar, içini de gösterdim zaten. Tablette ikide bir donuyor. Yani bence baya güzel, baya Tofaş Kartal'a baya benzetilmiş, baya gerçekçi yapılmış. O içindeki Türk bayrağı detayını da baya beğendim. Yani bu şekilde. Bence baya güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bu arada e, bir aydır da maalesef video atamıyorum. Kusura bakmayın. Ne açacağım diye düşündüm. Baya bir Clash Royale videosu çektik. Ee, biraz da böyle car parking çekeyim dedim. Hem yeni güncelleme gelmiş ondan. Yani kusura bakmayın, bir aydır, bir aydır video gelmedi. Şu an bu hesapta sadece iki tane araba var. Ee, hiç bir şey yapılmamış zaten. Daha yeni hesap. Ee, şöyle hatta göstereyim ben. Bir dakika. Ee, şuradan. Bakın arkadaşlar. Dün gece baya bir e, park şeyi yaptım. Bakın park görevleri. Hepsi bak üstünde tik işareti var. Çoğunu tamamladım. Öyle aldım. Yani para kazanmak böyle yani biraz zor gibi. Ondan hiç uğraşmak istemedim. Hemen almak istiyordum Tofaş Kartal'ı. seksen beş bin civarıydı e, fiyatı. seksen beş bindi hatta. E, Tofaş Kartal'ın fiyatı yani öyleydi. Bir, bence biraz pahalı ya. Bence Tofaş Kartal için seksen beş bin biraz pahalı diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence seksen beş bin biraz biraz fazla gibime geldi. Normal Tofaş e, Şahin zaten o kadar bile değildi. yirmi bin civarı falandı galiba. Öyle bir şey miydi? Ha, bunun aslında bunun fiyatı yok galiba ya. Zaten oyunda ilk başta Tofaş verdiği için fiyatı gözükmüyor galiba. Ondan bir şey diyemeyeceğim. Ama bu şekilde yani.
Neyse arkadaşlar, o zaman ben videoyu bitireyim. Tofaş Kartal bu şekilde. Ha bir dakika bir dakika. Videoyu bitirmeden önce şu yeni gelen arabaları da göstereyim de. Bir dakika. Bulabilirsem. Bu yeni gelen. Ha bir tane Toyota Vellfire geldi. Zaten bu geleceği belliydi. Bir iki ay önce geleceğini duyurmuşlardı diye düşünüyorum. Hatta videoyu çekmiştim biliyorsunuz. Ee, Car Parking'e yeni güncellemede gelecek arabalar diye video çekmiştim. Onda zaten Toyota Vellfire geleceği belliydi. Ha bir tane şöyle B M W M dört mü ne bunun tam bilmiyorum da M dörtün yeni kasası galiba, o araba geldi. Bu araba da baya güzel ama seksen T L ya, bence çok pahalı arkadaşlar bu araba için. Yani diğer paralı arabalara göre, ben, göre bence çok pahalı. seksen T L verilmez herhalde. Ama güzel bu araba ya, bayağı beğendim. Bir tane de şöyle Toyota Supra'nın yeni model arabası geldi. Bu da gayet güzel gibi. Bu parasızdı değil mi? Aynen, bu parasız dokuz yüz yirmi bin lira. Gerçek paralı değil. Ee, bir tane daha arabamız geldi. Şöyle. Ee, ne bunun adı? Toyota Hilux galiba. Bir tane daha araba gelmişti. O neydi? üç tane gösterdi şu an. Bir tane daha araba gelmişti ya. Tofaş Kartal değil de. Sanki bir tane daha araba vardı ya. Yoksa o Tofaş Kartal mıydı? Sanki o üçünden başka bir tane daha araba vardı gibi geliyor Tofaş Kartal'ın dışında. Ama neyse yani bulamadım o arabayı. Yeni gelen arabalar bu şekilde. Galiba o Tofaş Kartal da dört yeni araba olarak. Ee, neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim bu şekilde. Bence güncelleme çok güzel. Dediğim gibi siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. O zaman başka videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.